Merhabalar, Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla da karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusuna geçmeden önce sizlere şunları belirtmemde fayda var. İlk öncelikle şu anda çekmekte olduğum video gördüğünüz üzere otomotivle ilgili bir video olmadığından dolayı izleyip izlememek tamamıyla siz değerli takipçilerimizin kararına kalmış. Diğer bir konu ise Ticaret Bakanlığı'nın almış olduğu kararlar doğrultusunda bu video reklam amaçlı olmayıp tamamıyla bilgilendirme amaçlı çekilmiş bir video. Ve bu ürünlerin ücreti de tamamıyla kendi cebimizden ödenmiş olup alınmış ürünler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere 3 tane köpek kovucu cihazımız var. Ultrasonik köpek kovucu cihazımız. İlk öncelikle ben bu cihazı aldım. Bu cihazın ne gibi özellikleri var? Bakın şuradan ayarlamasını yapıyorsunuz. Burada hem kovucu şey özellikleri var. Bunun iki tane feneri var arkadaşlar. Bakın direkt fener veya şey, buradan da şey yapılabiliyor. Bu 9 volt pille çalışıyor. Şurada pil yuvası var. Arkadaşlar bu normal alkalin pille çalışıyor. Vidaları sökülüp de. Bununla ilgili eksi yönü arkadaşlar, fener gibi led ışıkları yok. Bir de arkadaşlar en büyük dezavantajı şu askı aparatı insanın cebine fena halde batıyor. Yani bayağı bir batma muhabbeti var arkadaşlar, söyleyeyim. Avantajı şu, örneğin bunu satan firma İzmir'de bir firma ve bunun örneğin frekans sistemi bozulduğunu ayarlayabiliyorlar arkadaşlar. Onu ben yaptırdım. Bunu da yeni aldım. Daha doğrusu nişanlım, hayatımdaki kişi hediye amaçlı aldı bunu bana. Ve bunun da ledli ve şurada yeşil bir ışığı da var arkadaşlar. Bu da 9 voltluk bir pille çalışıyor. Burada gördüğünüz üzere. Dur şunu takayım içine de. Arkadaşlar şimdi etkisi olarak hangisi daha iyi diyecek olursanız tabii ki de bu. Bunun bana göre biraz zayıf kaldı. Bunun da iyi ama bunun pili çabuk bitiriyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Ve bunu gerçekten kaliteli bir pil almazsanız çok çabuk şekilde, yani baya baya bir kısa sürede bitiriyor, bilginiz olsun. Yani şu Onu özellikle değinmeden geçmeyeyim. Video izlediğiniz için teşekkür eder. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda, bir sonraki canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.